İster genç olalım, ister yaşlı olalım. Hepimizin bir ortak noktası var abi. Ortak noktamız bir, iman derdi. İki, bu dünyada olup imtihan olmamız. Bu dünyadayız abi. İmtihan dünyasındayız. Bu dünyada olup da imtihan olmayan bir tane Allah'ın kulu yok. Emre abi imtihan oluyorsun. Özcan abi imtihan oluyorsun. Necati abi imtihan oluyorsun. Allah hepimizi teker teker imtihan ediyor. Bu imtihan olayı iyi midir, kötü müdür? Bu imtihan olayı bizim için faydalı mı, zararlı mı? Bu imtihan olayı bizi Allah'a yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Bugün inşallah biraz bu konu hakkında detayına ineceğiz. Ya imtihan, imtihan iyi hoş da bu imtihan neyin nesi? Madem ki insan oğlu hepsi imtihan oluyor, gel bakalım bu imtihan olayını hep beraber çözelim. Hiç uzağa gitmeyeceğim. Burada vereceğim örnekler aramızdan insanlardan. Hepimiz gülüyoruz, eğlenmeye çalışıyoruz, maske takıyoruz. Daha az önce kavga eden biri belki de aramızda şu anda aramızda en çok tebessümü saçan biridir. Bilemeyiz. Biz insanoğlu özellikle bu ortamlarda mümkünse en güzel yüzümüzü göstermeye çalışırız. Allah razı olsun. Kardeşin üzülmesin diye o maskeyi takıp geliyorsun. Ama ve lakin tek değilsin. Tek sen imtihan olmuyorsun abi. Tek ben imtihan olmuyorum.